Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft ama toprağa deymem yasak bölüm 2. Arkadaşlar, bugünkü amacımız demir bulmak. İnşallah bulabiliriz. Bir önceki videoda gitmişti, bulamamıştı, olmamıştı. Ama bu sefer olacak. Ama bu sefer olacak. Evet, olmasını çok istiyorum. Bu sefer olsun ama bayağı bir blok lazım bana ve her tarafta, her taraf. Amacım suya <laughs> Bak arkadaşlar, amacım her zamanki gibi demir bulmak. Yani daha ne olabilir ki? Nasıl bir amaç bekliyordunuz? Basamak yapacağım daha fazla. Aga, seni almak istiyorum. Hadi bana gel. Geldi. Ya kaybettik. Abone olun.